Evet arkadaşlar, bir videoya filigran nasıl eklenir onu göstermek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan video filigran yazıyoruz ve ilk çıkan, bakın ilk çıkan siyah, ortasında beyaz video işareti var. V yazıyor üzerinde. İlk çıkanı yüklüyorsunuz. Ben yükledim. Bu program. Bunu yüklüyorsunuz. Daha sonra aç diyorsunuz. Şimdi açtıktan sonra nasıl kullanılıyor onu da göstereyim. Bir tane video seçeceğim. Video hangisini? Bunu seçeyim. Kısa bir video olsun. 12 saniyelik bir video. Videoya tıkladıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Şimdi yukarıdan galeriden seç diyorum. Seçeceğiniz filigramın nasıl diyeyim, arkasının saydam olması lazım. Yani resim özelliğinin PNG olması lazım. Evet, şu filigramın PNG. Bunu buradan büyütüp küçültebiliyorum. Böyle köşeye yerleştireyim. Şimdi bunun saydamlığını buradan ayarlayabiliyorum. Bakın görüyorsunuz saydamlaşıyor. Ve buradan sağa sola canlandır diyor. Yani soldan sağa gidiyor veya sağdan sola gidiyor. Bu kısımdan bunu seçebiliyoruz. Bakın şu kısımdan. Bu kısımdan işte çaprazlama iniyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Siz bunu canlandırmayın deyin. Yani bu orada sabit kalsın demek istiyoruz. Şimdi burada başlangıç ve bitişini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani şu saniyede başlasın, 8. saniyede başlasın, 10. saniyede bitsin gibi. O şekilde de ayarlayabiliyoruz. Bunu video üzerine fotoğraf ekleme olarak da düşünebilirsiniz. Videonun bir tarafına fotoğraf ekleme olarak da düşünebilirsiniz. Evet. Çevirebiliyorsunuz da üzerinden. Yatay, dikey döndürebiliyorsunuz. Ön izleme diyorum. İşte görüyorsunuz filigran o köşede duruyor. Sağ üst köşede. Değişiklik yapmak istiyorsak değişiklik yapmak kısmına tıklıyoruz. Yapmak istemiyorsak uygulamak kısmına tıklıyoruz. Ve filigranın işlemesini bekliyoruz. Evet, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Ve filigranımız bitti şu an. Şimdi programı kapatıyoruz. Ve galerimizden bakıyoruz. Evet. Açtım. Şimdi yukarıda görüyorsunuz videoyu.
Geçiyoruz.
Portekiz sınırı.
Filigranımız üstte belirdi. İşte bu şekilde. Üstte filigranımız bakın burada belirdi. Şu an filigran eklenmiş oldu. Bunu resim olarak kenarlara, köşelere saniyesini ayarlayarak da kullanabilirsiniz.